Hepinize merhaba. Bugün beraber PKX'de evimi size tanıtacağım. Hadi başlayalım. Burası mutfağı evimin. Burası böyle banyosu. <laughs> Burası. Bu arada ben video yine şey yaptım biraz önce. Çekmeye çalıştım. <laughs> Ama telefon düştü arkadaşlar. Bu ikinci denemem. Burası yılbaşı yeri. Yılbaşı kutlama yeri. Burası yatak odası. Burası çalışma odası. Burası salon, yemek yeri, parti yeri, daha doğrusu burası dans yeri, parti yeri, aile yeri. Hayvan bakım odası. Tövbe bismillah. Şey odası, giyinme odası. Evet arkadaşlar, bütün evim böyle söyleyemiyorum. Şimdi dakika. Heh. O uyusun arkadaşlar. Ben size hayvanlarımı göstereyim o sırada. Böyle bir sürü. 16 tane hayvanım var. 4, 8, 12, 16. 16 tane hayvanım var. Bazıları yılbaşından kala, bazıları ise normal hayvanlar. Mesela şunun kaç aylık olduğuna bakalım. Ha, kaç gündür? Doğum günü 10 Ocak'ta almışım bunu arkadaşlar. Doğum günüm kutlu olsun. Ben bunu şu an istiyorum. Gerçekten hiç istemem ama bunu ben şu an almak istiyorum ya. Aa, olmaz bence. Neden olmasın? Şu bu arada benim ilk köpeğim. Bunu ilk alıyorsunuz. Tabii ki stilist. Yani kedi tabii ki de herkes bence almıştır diye düşünüyorum artık. Şu palamutu alayım. Palamut'ta da biraz vakit geçirmek istiyorum. O hiç büyümemiş arkadaşlarına. Birazcık yemek yemesi lazım. Şöyle bir evimin dışı. Sonra bayağı bir zenginim bu arada. Şuradan <laughs> en pahalı saçı görmek isteyen. <laughs> Arkadaşlar bütün yüzleri aldım. Bütün şeker kutlamasına kalan yüzleri aldım bana. Bir alkış istiyorum. <laughs> Ama karpuzu seçiyorum. Arkadaşlar bu da en pahalı yüz. Son ay böcek geçti üstümden ya. Bu arada arkadaşlar bahçedeyim. Bahçede takılıyorum şu an. Ama bence takılmam hiç doğru bir sebep değil. Hiç doğru bir düşünce değil. Sadece arkadaşlar altın gibi gözükmek için, değerim çok gibi gözükmek için <laughs> ne alaka? Değerim daha güzel gözükmek için tabii ki de. Ben şey aldım. Saçımı <laughs> altıma boyattım. Bu arada arkadaşlar bayağı bir şeyim var. Şunu bırakayım, nereye gidecek? Aa, tavan boşlukmuş, hiç görmedim. Sonra gösterelim şuradan. Hı.
En aşağıdaki saçı almışım bakın. Şuradan. En aşağıdaki saçı almışım. Bir de altın renk. Bence bu zenginlik biraz fazla mı desek? Sonra bakın şunları alacaktım ben, almadım. Hatta hayır, almıştım. Evet almışım bakın. Hayır, almamışım. Oh, kestik burayı. Almak istemiyorum onları. Daha çok bunu da renge boyatıyorum çünkü daha çok bu saçı kullanıyorum. Hatta hep bu saçı kullanıyorum. İlk aldığımda boyatmak için bayağı bir yıllar boyunca düşündüm bunu. Ama sonra vazgeçtim. Boyatmaya karar verdim. Düşüncemle <laughs> büyük bir şeye girdim. Şimdi bakalım başka neler varmış. Ben burada neler gösterebilirim size. Eski evimi de göstereyim şimdi. Almış bunların bunda. Şuradan hemen. Küçük evim, Allah nereye girdik? Babamın telefonda da bayağı şey var. Burada bu bir beğeni daha çok varmış bunda. He, böyle bir salon. Bence bu ev çok kötü. Arkadaşlar yine telefon düştü. Yeter şu telefonun düştü be. Sinir bozuldu. Ay o ses neydi? Şimdi işte burası mutfağı. Burası tuvaleti, banyosu, lavabosu işte. Burası da şeyi, yatak odası. Tabii bir giyinme yeri var. O evden çıkmak istiyorum çünkü bu eve o kadar eşya var ki. Ben bu evi direkt eşyaya boğmuşum. Heh, bu evi almak istiyorum. Bu ev biraz büyük en iyisi. Şimdi babamın telefonundakine oyuna geçeceğim. Sinirim bozuldu. Gerçekten şuracıkta sinir krizi geçireceğim. Bence bu videoya bir beğeni bile gelmez diye düşünüyorum. Ay rüzgar esti bak. Şimdi de telefon düşerse videoyu paylaşmayacağım. <laughs> Gerçekten ama bu doğru bak. Bu gerçekten doğru. Bazen şakasına söylerim ama bu gerçekten doğru. Çok sinirim bozuldu. Ağlayacağım şurada. Deyip ağlıyormuşum. Evet. Burada bayağı böyle yılbaşı kostümleri falan. İşte burada Cadılar Bayramı'ndan kalan. Burada bayağı şey var. İşte bunu göstermeme gerek yok. Almamışım zaten. Aldıklarımı gösteriyorum. Bayağı bir de alt almışım. Ben bu kadar alt aldığımı hiç bilmiyordum. <laughs> Gerçekten ben bile bilmiyordum arkadaşlar. İşte bunlar var. Burada bazıları yılbaşından kalan. Bazıları şu festivalden kalan. Hani renk festivali vardı ya. Ondan kalan. Kulaklıklarım 3 tane var.
3 tane eldivenim var. Unicorn. Unicorn. Ne alaka? Bayağı yine bir ayakkabım var. Şöyle göstereyim. Yanlış tutuyormuşum telefonu. Onu şimdi anladım. İşte burada bazıları yılbaşından kala, bazıları tavşan festivalinden kala. Hayvan festivali mi bilmiyorum. Yine renkli bir festivalden kalan bir gözlük. İlk festivali gördüğüm an söyleyeyim mi? Cadılar Festivali'ydi. Bak şunları çok seviyorum. Siyah ama bazı renkler siyah olmaz, böyle çok saçma bir renk olur ya. Bu öyle değil. Gerçekten bu oyunu bundan çok seviyorum. Böyle sahte siyah değil, gerçek siyah. Telefon düşüyordu Allah'ım. Şöyle. Bu arada İzmir'deyim arkadaşlar. Söylemiş olabilirim. Evet söyleyeyim. Ama ben bunu takacağım. Çok güzel gözüktü. <laughs> Şimdi karar verdim. Bu tavşan festivali, bu da renk festivalinden kalan bir şey. Bunlar da işte kanatlar falan filan var. Ben eskiden bu konuyu çok takıyordum ama sonra vazgeçtim takmaya. Ah, şu ses çıkarıyor arkadaşlar. Şimdi babamın telefonuna bağlanacağım. Ondan da video gelecek. Şimdi etti. Ancak arkadaşlar burada videoyu keselim. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şöyle yapacağım bir de. Görüşürüz. Görüşürüz.